Merhaba arkadaşlar, bugün bir Minecraft videosu da karşınızdayız. Bugün gene bir mod tanıtımının bölüm dördündeyiz. Bugün kamp modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bugün bir kamp modu. Bu kampımız. Böyle çadır var. Şöyle küçük bir yer kurdum. Şimdi bunların yapılışlarına bakalım. Böyle bir şey. Bunları veriyor bize kamp modu. Şöyle yatak. Şöyle knife, eflatun, rün. Yünlerden herhangisi. Gül kırmızısı işte bunlar tekstür pack'ten dolayı böyle. Demir. Gülün, kırmızı gülün çevrilmiş hali işte. İşte şunun böylesi. Yatak sonra böyle. Bu yatağı şöyle alıp böyle koyuyorsunuz. Sonra bunun içine koyduğunuzda öyle oluyor. üç tane geldi. At şuraya. Sonra bu campfire. Şunun böyle ateşli halini. Nasıl yapıldığını bilmiyorum pek ya. Çok bilmiyorum. R. Şöyle kırık taşlarla oluşuyor bu da. Sonra bear trap var. Şunu da şöyle alalım. Bu şey arkadaşlar. Mesela böyle kampınızı kurdunuz ya. Kampın etrafında bunları böyle koyduğunuzda bir de bu modun şeyi var. Ayı var, ayı modu var. Grizzly Bear. Bunu böyle bu geliyor bu. Ha, oyun barışçıldaydı. Kolay alayım. Şöyle koyduğunuzda bak. Bakın arkadaşlar. Bakın tuttu onu. O şey. Bu size zarar vermesini önlüyor. Bunu tutuyor bak, öl-, ölecek şimdi orada. Ölmemesine imkan yok. Tuttuğum bırakmıyor. Böyle gene barışçıl alayım. O neden? Bakın böyle oluyor tuttuğumda. Bakın biz de görelim. Bakın küçüldük. Hatta kan bile tutuyor. Bu dört saniye, üç, üç saniyede şeyi var. Zaten şunun bir açılmışı bir de şeyi var. Bunu böyle koyduğunuzda böyle açılıp kapanıyor da bunun kapanmıyor bu. Niye kapanmıyor sen? Onu bilmiyorum. İşte tent var. Bunun yapımına bakalım. Iron stick. iki tane iron böyle koyuyoruz. Sonra canvas diye bir şey var. Bir hemp'ten. Hemp yapraklardan falan çıkıyor galiba ya. Knife var. Demir külçesi. Gül kırmızısı aynı gülden. Şöyle koyduğunuzda şurası böyle boş. Niye koymuyor oğlum bu? Ha, yakınında yatak var. Sonra bunu da şöyle yapılıyor zaten.
Allah Allah. Niye almıyorsun oğlum? <clears throat> Şuraya da şöyle koyduk mu böyle yatak oluyor. Şunu kır. Al şunları da. Bu arada yeni shader pack yükledim. Şuna hiç gerek yok zaten. Meşaleyle halledebilirsiniz. Sonra campfire var. Stranded Deep oyunundaki campfire'a benziyor çok. Böyle bunun yapımına bakalım. Şurada böyle campfire baseyi biliyorsunuz. Sit çubuklarla çakmak taşı campfire'da böyle basesi böyle yapılıyor. Şöyle kıralım. Sonra şunun yapımına bakalım. Knife'ı biliyorsunuz zaten. İstediğiniz bir odun. Knife gül kırmızısı zaten. Başka neler varmış? Şunu böyle, bunlara bir de oturulabiliyor arkadaşlar. Şöyle bunun pişmemişi var bir de. O da şu. <clears throat> Bunu böyle tutuyorsunuz. Böyle yanıyor bu burada. Böyle kızarıp gidiyor. Şimdi ben beklemeyeceğim. Shift'e basarak da iniyorsunuz zaten. Bir de bu mod şöyle iki, iki çeşit bir insan veriyor. Böyle ormanda, ah ne insan bu şey, kedi tavşan gibi bir şey ya. Bakayım bu neymiş? He, tavşan gibi bir şey mi? Sen nesin oğlum? Ya bir git. Hani işte bu var. Bunlar Allah'ım ya Rabbim. Şu kılıç modu. <laughs> Biliyorsunuzdur onu. Ay adamı öldürdü. Çok hızlı bu ya. Ha öldürdüm. Oh. İşte ormanda gezinirken böyle bir yer bulabilirsiniz ve bu adamlardan var. Bunlar böyle ayıya vuruyor, öldürüyor bakın. Bir de bunun bir çeşidi daha var. Hah bak bir de bu çeşidi var bunların. Siz ikiniz ölün bakayım. Bakın oyunu bir daha barışçıl alayım. Ne kolay alayım. Oyuna dön. E'ye basıp bir tane ayı çağıralım. Bak ikisi de ayıyı öldürecek bak. Ayı bunlar yiyecek şimdi. Öldürdü. Yuh ayı. Dur ayının birini öldürelim. Hadi bu kılıç çok güçlü. Sonra işte böyle var. Şu empty gitler çantaya. Çanta işte böyle bir şeyler. Pan var, onu bilmiyorum. Ama şöyle zırhları var mı? Zırhları giydiğinizde böyle hızlanıyorsunuz falan. Pantolonu giydik bak değişecek şimdi. Hop değişti. Hop değişti. Hızlanıyor bakın.
İşte bu mod da böyleydi arkadaşlar. İndirmek için aşağıya bir tane link koyarım galiba. Bu da şeyle yapılıyor zaten. Bunu yapılışını da göstereyim. Bu da öyle üç tane stick. Şu da şeker, kase, su şişesi, yumurta, şeker. İşte bu da böyle yapılıyor arkadaşlar. Ee, şunları da şöyle silelim. Bu mod tanıtımında beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın, bay bay.